Ben gidiyorum. Ben geri geliyorum. <laughs> Sağ. Sağ. <laughs> Abimi çağırdım. I B M şey değil mi ya? Internal Boxing Masturbation. yirmi gidiyorum. Ula! Ula! <laughs> Ula yirmi, yirmi, yirmi. Aha, you cannot follow me. Aa, amına. Ee, benim köpek mi? Eğer olduğun yerde durursan seni görmezler. Amına koyayım, kaç. Gördüm. Şu an yeni gördüm çünkü. Anladım ben. Anladım ne yapmam gerektiğini. Anladım. Anladım ne yapmam gerektiğini. Al sen yap. Ne oldu? Hepsi öldü mü? Aa, roket atar. Acaba kimindi? Ne oldu amına koyayım? Adam öldü amına koyayım. Oh! Ülkücüler geldi. Uçak nerede lan? Patlamadı, yok oldu lan. Nerede? Nasıl oldu? Sür. Sür sür sür. Ha? Aha. Bize seçebileceğimiz en kanser seçenek. Ama adam şok oldu bizi görünce. Öldü. O balığın vergisini alayım. O tekerleğin vergisini alayım.
Duyuyor mu beni? He? Duyuyorsan kafa salla. Tamam. O şimdi o tekerleğin vergisi. Ülkeye girişi iki yüz binden başlıyor. Tekerleğin vergisiyle Ö T V, Y K S, L Y S, Ö S S ve K P S S ile birlikte yedi yüz bin. Ver. Sökül. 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 Hemen şimdi sökül. Yoksa Grove Street'te postalarım seni bak. Hmm. Merhaba reis. Var var, sen de bizdensin. Senin balık tutma iznin var, vergiye falan gerek yok, tut. Oo kardeşim öşek, bizim oralarda buna napiler bilisen. Hadi git. Kont otur. Oturdu. Hadi gidelim. Kont yakala. Düşerek yok ama kalır sana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Lan otur lan yere manyak amına koyayım.
Lan otur. Lan otur. Lan otur. Lan otur.
Ay ya.
Kediyi sen kıracağım. Allah senin belanı vermesin. Öfkarlanan günün kedim öldü anasını. üç yüz seksen vay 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 vay. Hadi gidelim. Şşt, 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 şşt. Lan niye durdun? Ben uçuyorum kardeşim, görüşürüz. <laughs> Kardeşim görüşürüz. Al işte. Al işte. Nasıl yok kadar iyi kullanıyor lan Deagle'ı?
This motherfucker don't miss.
No, he's fucking good.
That motherfucker don't miss, man.
He's good.
Fucking normies.